Bugün arkadaşlar Minecraft çekiyoruz ama Hı, yine şu yapraklar hop çık. Evet. Enes arkadaşlar, buraya Enes'in katı. Ee, Enes arkadaşlar burayı böyle mutfak yapmış. Hem mutfak hem balkon. Tabi yüklenebilirse. Evet. Burada hiçbir şey yok. Zaten bir şey olsa da almam ben. Merak etmeyin. Yalnız benim inventörüm de bol bol. Hemen Enes'e bir kıyas geçelim. Ah sana bir ruby. Hmm. Şöyle de bir saç her yere elmasları. Diamond bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Şimdi Enes'e bir ruby, dört, sekiz tane elmas hediyemiz. Hem şu geri kalan elmasına. Heh, tamamdır. Enes'in minnak bir balkonu var. Çok küçük ve güzel. Benim balkonumu gördüğünüz gibi. Enes güzel balkon yapmış ama arkaya bakıyor. Tek sıkıntı bu. Arkaya bakmasın, öne baksın daha iyi. Ve Enes de benim gibi halı koymuş yerlere. Yani bakın şunu da anlayabilirsiniz. Şu dairenin zemini, şu Enes'in koyduğu şey. Ben de böyle yaptım. Zaten Enes benden aldı bunu. Ve Enes böyle bir şey koymuş. Hem daha büyük yapmış burayı. Burada hiçbir şey yok. Ha, şunda Enes'in eşyalar var ama almam ben. Evet, benim daireye geldi. Burada kaktüs vardı. Benim kaktüsüm vardı. Ama onu almış. Neyse, önemli değil. Evet. Girişte bizi böyle bir yer karşılıyor arkadaşlar. Şöyle. Şurada S S yazıyor. Sultan Semih'in kısaltılması S S. Karşıdaki oda benim ofis. Evet, ofis. <laughs> E arkadaşlar, daireyi direkt tek ben yaptığım için bu daireyi kendime bir ofis yapayım dedim. Ve bakın burada dairenin şeyi var. Sandığın içindeki hali var. Logosu var. Yani yapımcının logosu bu. Bu dairenin yapımcısının logosu. Bu sandık bu dairenin pahası. Değerli elması. Bu, bu dairenin bu sandık bu dairenin rubisi. Öyle düşünün. Evet, balkonumuz öne bakıyor. Enes gibi değil. Yalnız şunlar arkaya bakmak zorunda. Şöyle yatıyor, yaslanıyorsun. Güneş sana bakıyor, sen ona bakıyorsun. Evet, daireyi tanıtıyorum bu arada. Ve burada kocaman bir balkonum var. Gördüğünüz gibi devasa. Ve öne bakıyor, öne bakıyor. Öne bakan. Bakın şurada şeylerimiz de büyümüş. Ee, hemen gidelim. Şurada banyo var. Yani bakın girdiğiniz gibi şöyle banyo şeyi görebilirsiniz arkadaşlar, banyo ettiğiniz yeri. Ellerimizi yıkıyoruz. Anüsün gerçekleş anüsün işlemleri burada yapılıyor. Anladınız siz. Evet, gidelim. altıncı sınıf okuyanlar bilir o anüs ne olduğunu. Evet, burası da yatak, yatak odam.
Şurası yatak yatak şeyim. Normalde bunu buradaydı ama şuradaydı. Çirkin olduğu için böyle yapayım dedim. Yani hem şuraya bakarken uyurum. Ve burada bir dolap var. Mini dolap. Saklambaç oynarken şöyle içine girebilirsiniz. Yani şöyle. Bakın bu böyle açılıyor ya. Şunu alırsın. Bir de şöyle yaparsın. Şöyle yaparsın. Bunu da kapatırsın. <laughs> Görünmüyorsun. Ama bunu rahat kırar. Eminim. Evet. Burada hiçbir şey yok. Şöyle gösterebilirim size. Yük, yüklenmeden yap devam ediyorsun diyerseniz şöyle bakın. Hiçbir şey yok içinde. Çöp. Ee, bu arada benim hep full ruby setim. Gördüğünüz gibi. Umut sağ olsun. Ver bana full ruby set dizdi. Ee, mutfağımız. Ben bayağı gösterdim. Evet. Mutfağımız. Arkadaşlar ben yeni bir kömür buldum. Evet. Yeni kömür. Hem bakın normal kömürle e, ama benim iki tanecik demir almam lazım. Hemen gidelim ve iki tane demir alalım arkadaşlar. E, hemen koş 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 koş. Veya iki tane kum. Evet, iki tane kum. Siz sayaç başlatın, hangisi daha hızlı kırıyor diye. Ben başlatamayacağım. Benim vardı normalde sayaç aletim ama For tablete format atınca birkaç gün biliyorsunuz video çekmemiştim format yüzünden. Her şeyi geri yüklemek için. Ve bir de bu, bu da vardı. Yani şeyi yapmak. Buradaydı. Kumlar buradaydı. O bir gerçek. Hadi yüklen abi. Yükleyin. Neyse direkt suyun altından al gitsin ya. Enes'in manzarasını birazcık mahvettik ama. Benimki benimki baba baba şey balkon, Enes'inki çocuk balkon gibi oldu. Bir de benim balkon şey cama vurmuyor. Enes'inki vuruyor. Yani bakın. Aa, şu parça var ya. Aa bakın böyle koymuş. Cama koymuş. Ben cama mı? Ben de cama koydum. Her neyse. Yeni yaptığım kömürle normal kömürü şimdi bakalım versus atlayacağım. Hangisi daha uzun yanıyor? Hangisi daha hızlı er, işle, işlem yapıyor? Daha hızlı eritiyor işte. Bir şeyler yapıyor. Merdivenlerimiz yüklenirse gideceğiz. İnşallah yüklenir. Bakın Kerem'in şeyi bu. Ya, bu arada en alt kat Kerem'in. Bu kat Enes'in. En üst kat benim. Ama Kerem nedense oyuna girip kendi katını düzenlemiyor. Düşemiyor. Neyse hemen şunu da yapalım. Bu arada burada da masa var. Şu taş benim. Yani benim masa sandalyem. Şurada da gördüğünüz gibi sandalyeler. Sandalye diye bunu koydum. Evet. <laughs> Neden bunu koymadım? Bir dakika, koyamıyorum ki. Koyamıyorum. Nereye koyayım? Yani işte şöyle. Bakın sadece buraya bakıyor. Dört tarafa da baksaydı ben bundan koyardım. Çünkü sandalye gibi gözüküyor.
Şimdi camı kırmayalım. Evet. Ee, burada televizyon var. Kömürlerle burayı blok yapa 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 büyüteceğim. Daha yapmadım yani. Gösterdim buraları. Hemen gidelim şimdi yeni kömürle eksik, normal kömürü yapalım. Şöyle bir adet koy şuraya. Yeni kömürden de koy. Yeni kömür nasıl yapılıyor göstereceğim. Şimdi normal kömür bunda. Yeni kömür bunda. Şimdi siz sayacı başlatın dediğim gibi başlatın. Yani kömür şeyi koyduğum gibi. Normal kömür şurada ne kadar yandığını da gösterecek. Bunun ne kadar hızlı çevirdiğini de gösterecek. üç, iki, bir. Normal kömür. Evet, hızlı hızlı pişirdi. Şu camları da koyalım. Hem bakalım ne kadar uzun süre yanacak. Sayaç mayaç. Aa doğru, sayaç var. Şu server age diye. Server yaşı. Hemen gidelim bir tanecik daha yapalım o zaman. Siz yapmayın arkadaşlar. Ben yaparım. yedi dakikadır oynuyorum şu anda. yedi dakika bakın tam. otuz saniye de videoyu başlatmak için. Enes ben senin balkonuna kafayı taktım, artık ben buradan atlayacağım. Hui. Hem çok zevkli. Ama benim tuvaletim geldi, orası kesin gelecek artık. Enes merak Enes merak etme. Balkonun kapısını kapatacağım. Ben Enes'e hediye verdiğimde sağlam hediye veriyorum. Baksanıza ne kadar hediye şey verdim ona. Hemen Enes'in kapısını kilitleyelim. Kilitleyemedim. Ha, kilitledim tamam. Kilitlenme. Evet. Kilitlenme. Şimdi şu bakın arkadaşlar. Ee, sol aşağıda bir tanecik server age diyecek. Görüyorsunuz. O süre artıyor. Ne kadar saniyede yapacak onu göreceksiniz şimdi. Yani direkt göreceksiniz. Şunu ben almadım değil mi? Evet duruyor. Şimdi on olduğunda direkt koyacağım şey kumu. Ve evet bekliyoruz on saniye boyunca. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, küt. Hemen koydum. Evet. dört saniye şey götürdü. dört saniyede hazırlıyor normal kömür. Kaç saniyede sönüyor? Onu yapalım. Benim eşyam var mı? Hazır onları kaynatak. Ee, yok. O kömürün nasıl yapıldığını göstereceğim ama birazdan. Evet. kırkta başladık. Evet dokuz sekizde bitti. Siz hesaplayın onu da. Şimdi. Ay. Olsun. Ama bakın bu daha daha hızlı kırıyor, şey yapıyor. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar uzun süre dayanıyor. Vay be. Bu kadar sağlam kömürü. Şans eseri bu arada yaptım. Nasıl yaptığın, nasıl şey aklıma geldiğini söyleyeyim. Öylesine can sıkıntısından şöyle her şeyi koyuyordum. Belki bakarsınız gizli bir şey vardır. Şans eseri Enes'te <laughs> çok iyi olur diye. Nasıl söyleyeyim size arkadaşlar? Kömürleri almalıyız. Normal kömürle yapılıyor.
Arkadaşlar kömürü atıyorsunuz. Taş tahta aslında da bilmiyorum. Şu an sonra bir odun alıyorsunuz. Şu huş odundan da oluyor mu bakacağım. Huştan olmuyor. Meşe odunu lazım. Koyuyorsunuz. Tabi bu Roblox Minecraft'ta mı sadece geçiyor bilmiyorum. Sonra taba tabam. Bunun ismi arkadaşlar çar çuval. Çar çuval. Ne oluyor? Çar çuval diye bir şey arkadaşlar. Enes keşke girseydi oyuna. Evet. Burada da S S. beşe de benziyoruz. elli beş. Aa, Bafra plakası. Yok pardon, o Samsun. Samsun plakası. Babamın ve annemin memleketi. İkisi de çok güzel eş, eş gelmiş yalnız. Yalnız bakın. Buradan bakıyorsun S. Buradan bakıyorsun S. İkisi de S. Dur. Şimdi bakın. Böyle böyle. Sola doğru gidiyorlar. Sola doğru. Ama bunlar sağa doğru bakıyor. Sağ, sol. Bakın şuralar, aa, şu iki kısım sola bakıyor. Şuralar sağa bakıyor. Ters S. S ters olmuş. Ve elli, bak böyle elli beşe benziyor. Böyle S S'e benziyor. elli beş. Babamla annem, annemin memleketi ve Sultan Semih'in kısaltılması. Neyse. Şunlara bir şey koymayacağım. Ee, şimdilik ne yapalım? Hoş. Tamamdır. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay arkadaşlar. Hem evimi gezdirdim ve bay bay.